Selamünaleyküm değerli takipçilerim. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda fasulye diblesi hazırlıyoruz. Sizleri fazla bekletmeden yemeğimizi hazırlama aşamasına geçiyoruz. Önce uygun bir tavamızın içerisine 2 yemek kaşığı zeytinyağı döküyoruz. Hiç beklemeden küçük küçük doğradığımız büyükbaş soğanımızı da yağın üzerine döküyoruz ve soğanlarımızı kavurmaya başlıyoruz. Karıştıra karıştıra kavurduğumuz soğanlarımızın üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz ve tereyağımızı da kavuruyoruz. Soğanlarımızı ve tereyağımızı yakmadan karıştıra karıştıra kavuruyoruz. Gördüğünüz gibi soğanlarımızın rengi değişti. Gördüğünüz gibi soğanlarımız ve tereyağımız da kavruldu. Yazdan hazırlayıp dondurucuya koyduğumuz fasulyemizi tavamızın içerisine alıyoruz. Üzerine domates konservemizden ilave ediyoruz. Yazdan hazırladığımız konserveden fasulyelerimizin üzerine ilave ediyoruz ve fasulyelerimizin buzunun çözülmesini bekliyoruz. İsteyen domates miktarını azaltabilir. Onun yerine salça ilave edebilir. Ben tamamen domates konservesi ilave ettim. Yarım çay kaşığı karabiber ve tuzunu ilave ediyoruz. Fasulyenin buzu çözülmesi için böyle ara ara karıştırıyoruz ve buzunun çözülmesine kolaylık sağlıyoruz.
Gördüğünüz gibi fasulyelerimizin buzu çözüldü. Üzerine yıkayıp süzdüğümüz pirincimizi ilave ediyoruz. Ve pirincimizi de güzelce karıştırıyoruz. Bu lezzeti mutlaka sizlerin de yapıp tatmanızı tavsiye ederim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Malzemelerimizin iyice birbirine karışması için güzelce karıştırdık. Karıştıra karıştıra üzerini geçecek kadar kaynar suyu da ayarlayarak ilave ediyoruz. Su miktarını da ayarladıktan sonra yemeğimizin kapağını örtüyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi yemeğimiz pişiyor. Çok harika oldu. Çok lezzetli görünüyor. Yemeğimizi şöyle karıştırıyoruz ve tekrar kapağını örtüyoruz. Son kez yemeğimizi karıştırıyoruz. Su miktarına bakıyoruz. Yemeğimizin su miktarı azaldı. Yemeğimizin tamamen suyunu çekmesi için kapağını kapatıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Pişen yemeğimizin üzerine kağıt havluyu örtüyoruz, kapağını kapatıyoruz. Yemeğimizin dinlenmesi için 10-15 dakika bekliyoruz. Yemeğimiz dinlendi. Gördüğünüz gibi yemeğimiz çok lezzetli oldu. Yemeğimizi önce bir karıştıralım. Bugün de mutfağımda fasulye diblesi hazırladık. Çok lezzetli oldu. Yapıp denemenizi tavsiye ederim.
Beni buraya kadar yalnız bırakmayıp eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorum bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.